Yavuz yaralı, daha tamir olmamış, İzmit'in önünde öyle bütün ihtişamıyla yatardı. Ve biz o devirde ortaokula gidiyorduk. Orta bir ay hiç unutmam. Aşağı yukarı sınıfın yarısı denizci olmaya, bahriyeli olmaya heves ederler. Ve birçoğumuz da olduk. Bu meyanda ben de. Deniz tutkusu bir kere Körfez'de oturuşumuz İzmit. Babamın balık merakı vardı. Bir sandalımız vardı. Babamla beraber balığa giderdim. Ona yardım ederdim. Oradan da bir miktar. Geri tarafı da nereden geliyor bilmiyorum. Şey olacak herhalde, Bahriyelilerin o afili kıyafetleri, denizin o yosun kokusu yok mu? O bambaşka bir şey. O bambaşka. Ülkücüm, bu fotoğraf 1933 senesinde Rumlupınar denizaltı gemisi Santral Astsubayı Hulusi Kentmen. Ha, bu da 1943 Hulusi Kentmen'in sanata merhaba deyişi. Ülkücüm, bu da rahmetli Ayhan Işık'la Yangın Var filminde çekilmiş bir amiral rolü hatırası.
Yine bir hafta geçti, yine beraberiz sevgili hafta sonu seyirciler. Bu hafta sizlere hepinizin çok sevdiği, gönüllerimize yer etmiş, gönüllerimize taht kurmuş, sinemayı özünde, sevgisinde, duygularında yaşamış çok büyük bir aktörle beraberiz. Sevgili Hulusi Kentmen'le. Nasılsın Hulusi abicim?
Çok teşekkür ederim Ülkücüm.
Çok iyi gördüm maşallah.
İyiyim mi?
Çok iyisin.
İyiyim, iyiyim.
Hulusi abicim, sohbetimize nereden nereye sorusuyla başlıyoruz.
Evet.
Nereden nereye denizcilik, bahriye, nereden nereye sanat, tiyatro, sinema? Bunu anlatır mısın bize?
Anlatayım Ülkücüm.
Lütfen.
Efendim, ilk mektep çağlarında bir nüve vardı.
Akçakoca İlkokulu'nda bir tiyatro salonumuz vardı. Atıf Kaptan da İzmitlidir. O da bizim okulun yüksek sınıflarında idi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Başı o çekerdi. Birkaç defa orada sahneye çıktım. Bulaştı. Mikrop girdi bir kere.
Hulusi abi, seni hayranların ve sevenlerin sinemadan tanıyorlar. Gerçekte bir tiyatro sanatçısın sen. Tiyatroya ilk başlayışını anlatır mısın bize?
Anlatayım Ülkücüğüm. Benim ilk sahneyle tiyatroya başlayışım halk evlerinde. Burhan Tepsi Fransa'dan döndü.
Evet, evet.
O halk evlerini dolaşmış, işte işine gelecek elemanları seçmiş.
Elemanları seçmiş.
Bu meyanda ben de varım. İşte bize de bir teklif geldi. Profesyonel sahne. Sonra bu adam meşhur bir adam. Şansölye falan böyle bir adam. Bir istifadem olsun, bir şey öğreneyim diye kabul ettim. Bir müddet ondan çalıştım. Baba Ramiş'e oynuyorlar idi. Birkaç gün çalıştım onlarla. Ondan sonra rahmetli Avni Dilligil ses tiyatrosunu
Kurdu, evet. Bugüne kadar yaptığım sohbetlerde gördüğümce Avni Dilligil birçok ünlüye hocalık yapmış. Sana da bir katkısı, hocalığı oldu mu? Bu konuda sen neler söylersin Hulusi abi?
Doğrudur. Doğrudur. Çünkü tiyatroya hakikaten aşık bir insandı.
Gelelim sinemaya. Sinemaya geçişin nasıl oldu?
Sinemaya geçişim de aynı halk evlerinden profesyonel sahneye geçişim gibi oldu. Ses tiyatrosunda oynar iken ben rahmetli Ferdi Tayfur
Evet, Allah rahmet eylesin.
İpekçilere bir film yapacakmış. O filmin rejisörlüğünü üstlendiği için eleman arıyor. Şimdi bütün kadro şehir tiyatrosu sanatçılarından seçilmiş.
Evet, o zaman hep öyleydi zaten.
O zaman hep öyleydi.
Evet.
Yalnız dışarıdan beni beğenmiş nasılsa ses tiyatrosu sahnesinde görmüş. Bana bir teklif geldi. Oo, uçtum havalara.
Hangi filmde anımsıyor musun?
Ağlamaz mıyım? Senede bir gün.
Ne mutlu. Sinemaya ilk kez Cahide Sonku ile merhaba demişsin. Bize bugün efsane olan, finaliyle bizi üzen Cahide Sonku'yu anımsadınca anlatır mısın Hulusi abi?
Bir yatak odası sahnesi var. Ve Cahide yatakta görünecek. Yatak kılığıyla.
Gece tiyatrodan geç dönmüş. Belki de bir davete mavete gitti. Fena halde uykusuz
Geldi.
gelmiş. Yatağa uzanmış ve biraz sonra da uyumuş. Uyandırmak istediler. İhsan Bey dedi ki, yani filmin sahibi, aman dedi uyandırmayın. Şu güzel tabloyu biraz seyredelim.
Yani bu kadar mı güzeldi?
Bir güzellik, bu kadar güzel, bu kadar nefis bir kadındı.
Evet.
Ülkücü. Yani bunu anlatılmaz, onu görmeyin.
Yani onu seyrettiniz, o güzelliğini, uyuyan kadını seyrettiniz.
O güzelliği kıyamadık.
Peki rüyalarında bir melek gibi uyuyan kadın Cahide Sonku'nun sonu için ne diyeceksin? Bize sonunu anlatır mısın?
Sonu da hepimizin bildiği gibi bir facia, bir dramatik tablo.
Neden acaba? Bunun nedeni sence ne?
Efendim nedeni <clears throat> şöhret sarhoşluğu ve içki bağımlılığı.
Bugün gençlere ne diyorsun o zaman? Bugün genç sanatçılara ne öneriyorsun? Bunu örnek alarak.
Önerdiğim şu: katiyen şımarmasınlar ve katiyen içkiye bağımlılığa uğramasınlar. İçki ağızlarına koymasalar çok çok daha iyi ederler. Sonu işte Cahide Hanım bizim örneğimiz.
Örneğimiz. Sevgili Hulusi Kentmen'i sohbetimizin bu anına kadar sanatıyla, sinemasıyla tanıdık. Biraz da özel yaşamıyla tanımak istiyoruz. Sevgili yengeciğim, bize Hulusi abiyi anlatır mısınız?
Evet. Anlatayım efendim. Hulusi şu anda çok çok bir insandır. Ve herkes tarafından sevilir, sayılır. Ve herkes baba diye sever.
Siz?
Ben de çok severim. 53 senemi vermişim. Sevinmez mi? Sevmişimdir tabii. Severek almışım zaten. Bir bana. <laughs>
Yine bir sohbetin sonuna geldik sevgili hafta sonu seyircileri. Acılarıyla, tatlılarıyla yine bir ömür yaşadık beraberce. Bu güzel sohbet için çok teşekkür ediyoruz Hulusi abi.
Ben de size teşekkür ederim.
Şu an seni izleyen milyonlarca izleyiciye bakalım neler söyleyeceksin, ekran senin.
Dilim döndüğü kadar bir şeyler söylemeye çalışayım efendim. Evet. Şimdi karşınızda gördüğünüz şu Hulusi Kentmen <laughs> bayağı genç bir adam değil mi efendim? Ama ben 80 yaşındayım. İnanın 80 yaşındayım. Eğer siz de benim kadar yaşamak, sağlıklı yaşamak istiyorsanız katiyen ifratına kaçmayın hiçbir şey. Hepinizin huzurundan ayrılırken sizleri saygı ve sevgiyle selamlarım.